Günaydın arkadaşlar. Saat şu an sabah 06:10. Havaalanına gidiyorum. O kadar uykusuzum ki. Bir daha sabah uçağına bilet almayacağım. İstanbul'a gidiyorum diş teli için. Yine bir iki tane arkadaşımla buluşacağım. Yine bir İstanbul vlogu olacak. Özlemiştim İstanbul vloglarımı. Umarım izleyenler de seviyordur. <laughs> Çok uykum var. Şimdi havaalanına gidiyorum. Detayları artık daha uykusuz olduğum bir zaman diliminde anlatırım.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find the peace in me. I wanna.
Uçaktan indim, Taksim'e geldim. Şimdi kuzenimi bekliyorum. Beni almaya gelecekler. Malum İstanbul kart basamadığım için kendim giremiyorum hiçbir yere. Böyle. Onlar geldi <laughs> sandım. Ben günlerdir İstanbul'dayım ama hiç şey yapmadım. Kamerayı açmadım, konuşmadım. Çünkü bir şey yapmadım. Evdeydim zaten. Sadece dişçiye gittim ve diş tellerim çıktı. Ama dişçiye gittiğimde de hiç çekemedim. Çünkü hem çok kalabalıktı hem çok geç bir saatte gittim falan. Olmadı yani, çekemedim o yoğunlukta. Ama cuma günü tekrar gideceğim. Cuma günü plaklarımı almaya gideceğim. Belki o zaman çekebilirim. Şimdi arkadaş kızlarla buluşmaya gidiyorum. Neredeyse bir sene olacak Mart ayında. Hiç görüşemedik. Yani Melek'le hiç görüşmemiştik. Gizem Hatice ile görüşmüştük ama bir güncüktü sadece. Şimdi onlarla buluşacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Yani bir sene sonra göreceğim canım arkadaşlarımı. Öyle şimdi gidiyorum ve dün gece çok büyük bir fırtına çıktı. Bugün de çok rüzgarlı. Umarım biz dışarıdayken hiçbir şey olmaz diyorum. Şimdi kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Şimdi metrodan çıktım artık. 3. metromdan çıktım yani. Ama Levent metrosu bomboştu. Çok şaşırdım. Her neyse Gizem bizi bekliyor. Çoktan vardı. Ama bizim suçumuz değil geç kalmak. Metrodan daha hızlı bir ulaşım aracına ihtiyacımız var artık ya da kendi arabamıza. Şimdi koşa koşa kızların, Gizem'in yanına gidiyorum. Sonra buluşacağız. Çok heyecanlı. Nefes alamıyorum. Anneannem çift maske taktırdı. Neyse ki yolum çok güzel. Hemen gösteriyorum size.
Sitting, sitting, sitting at the same old workplace. What's the point of this?
Buluştuk iyice.
Kanka hiç de alışık değiliz değil mi?
Alışırsınız. Siz daha ilk defa.
Kanka ilk.
Ve hani en çok videom olması gereken ekip de ilk defa videom oluyor. Biz şu an buluştuk.
Evet ama bir hala melek.
Melek bazı yol sıkıntılarından dolayı birazdan <laughs> aramıza katılacak. Ama karnımız çok aç, yemek yiyeceğiz. <laughs> Of, şimdi yemek yiyeceğiz bakın. <laughs> Şeyden yemek aldık. Hazar Armani mi Amani mi?
Aman sanırım.
<laughs> Amani her neyse işte. Onun mekanından aldık. Tabii ki hamburger yiyeceğiz. Hatice. Hatice. Çantalarımız aynı Hatice ile. Çantalarımızı göstermek istiyorum. Sadece renkleri farklı. Okul açılınca değişe değişe kullanacağız artık. Bir de Gizem'in şapkasıyla hemen,
Evet, bunda bir fotoğrafım var.
Kanka nereye koydun sen?
evet, o şapkayı alabilir miyim?
Şeyine sıkıştırdım.
Nasıl sıkıştırıyorsun?
Koluna.
Ay çok güzel kokuyor yemek. Karnım çok aç.
Çok güzel ya. Güzel.
Aşırı açım. Ay çok güzel görünüyorlar.
Bir şey söyleyeceğim, fotoğraf çok güzel çıkıyor.
Çok. <laughs> Çok özlemişiz.
Ben manyak özledim. Özellikle sevgi ya.
Biz cidden bir sene oluyor.
Diğerleri neyse de sevgi bir ayrı yani, biliyor musun? Melek bayağı
Kıskananlar çatlasın. Evet, Melek Cıvak gelmiş.
Ay.
Mumları yakmadan pasta getirmiş. Çok güzel çıkıyorsun.
Aa, vallahi ama bak.
Ayşenur seni de çekebilir miyim? İstemezsen şu an burayı kırpabilirim.
Şey bu 128 GB olan.
<laughs>
Ay PUBG kasar mı?
Evet.
Kasmaz. Neyse yanar.
Gizem Şahin. Selam.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Gizem.
Dilek tut gerçek ol.
Buradan üfleyeceğim.
Dur.
Dilek, evet. Ay kime bakıyor? Bir şey diyeceğim de ablamız birazcık.
Ayşenur çıkıyorsun. Alkış alkış alkış. Yaşasın.
Çök Esma.
Doğum günü kızının duygularını alalım. Biraz geç oldu ama.
Bir ay falan.
Ya hiç beklemiyordum gerçekten.
Evet, özür dilerim.
<laughs>
Kanka evet, özür dileriz ya. Özür dileriz ya. Hiç böyle olmadı.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok utandım şu an.
Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Ayşenur, Oreo'ları çeker misin? Ben bunlar Oreo diye sevindim.
Evet. Orijinal oraya bir kere.
Adam da Oreo demiş ama üstünde Time yazıyor. Ben hayatımda Time diye bisküvi duymadım.
Kanka sen bilmiyorsun.
<laughs> Yeni çıktı.
Oreo'nun bir tık üstü.
Çok güzel ya. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Umarım yeni yaşların olsun. Yeni yıl sana güzel.
Yeni yıl sana girsin.
Öyle bir şey demedim.
Bana öyle geldi kanka.
Yeni yıl sana güzel şeyler getirsin dedim.
İnşallah dileğim zaten hep beraber sağlıklı bir şekilde okuluma dönmemizdi.
Kanka İyi ki doğdun.
Sonra.
Teşekkür ederim.
Evet ya.
Buyurun oraya yollarınızı.
Bir şey değil mi? Gizem tam bizim annemiz gibi. Böyle nereye, İstanbul'da bir yer bilemiyoruz.
Evet gerçekten ya.
Nereye gideceğimizi ona soruyoruz. Bugün en az 15 kere sordum yani. İşte bir şey olur.
Ne zaman buluşacak olsak mekan hep Gizem ayarlar.
Evet.
Nereye gideceğiz, ne yiyeceğiz hep Gizem seçer.
Bir de hep Özellikle ders konusunda bize çok yardımcı oluyor.
Çünkü gerçekten annemiz. Aynen.
Her şeyi biliyor sağ olsun. Bir de en erken o geldi bugün, biliyor musun?
Biz menti, Gizem menti.
Of ya.
Neyse.
Tamam, kapatın çok.
İnsanlara yük oluyormuşum gibi hissediyorum.
Asla.
Kendimi çektirirken. Kimse yan çekmeyi şey yapamıyor başta. Herkes
Kanka artık birazcık influencer'a dön de kanka sana da böyle reklamlar gelsin. Hediyeler bize paylaşalım. Evet ya.
Evet, Bayram Usta,
Yurtudası.
ya yok var
hayır, Bayram Usta pastasını deniyorum yani.
<laughs> Bayram Usta bize sponsor oldu.
50 liralık pasta vs 80 liralık pasta.
Nereden aldın?
Bayram Usta. Dıdıt dıdıt. Bayram Usta pastaları.
Ay ağlayacağım. O kadar özlemişim ki.
Kardeşim medyada görsen sana.
Salak saçma her şeye gülüyorum. Neyse bak pastayı bitirdik. <laughs>
Ben ne yapacağım bilmiyorum şu an.
Ne yap?
Evet arkadaşlar, şimdi boy ortalamama bakıyoruz. 1.
Ben en uzunu benim.
<laughs> Bekle. Şok geliyor.
Evet geliyor.
<laughs> Gelemiyorum ya.
<laughs> Kameraya söylüyor.
Çok komik.
Ben çekeyim sizi.
Çek.
Çocuğum gibi kanka fazla gibi.
Gerçekten bebek gibiyim yanında.
Sen her zaman bebek gibisin.
Ben
Üzülürüm, yemin ederim üzülürüm verdiğim paraya.
size peluşlarımı gösteriyorum. Ben bunu Gizem Şahin'de gördüm. Ondan hemen influence olup şapkayı aldım. Ceketimle çok uyumlu olduğu için. O kadar üşüdük ki. YouTuber'ınız konuşuyor.
Ne?
YouTuber'ınız konuşuyor. Çok üşüdük. Şimdi bir şeyler içmeye geldik.
You and me, hanging from the willow tree, quietly drifting in the open breeze. Suddenly, the wind blows You away from me. Now I see we were never meant to be.
Çillerim çok belli oluyor şu an. Özeti alıyoruz.
Kendimden bir şey kaçıyorum ama daha çok alıyorum.
Nasıldı günümüz?
Çok güzeldi.
Ben alıcıyım.
Çok özlemişim kızları.
Biraz
Özellikle Sevgi'yi. Tabii ki Gizem'i de, Meleği de.
<laughs>
Hepsini çok özlemişim.
Çok güzeldi.
Ayşenur da iyi ki gelmiş. Fotoğraflarımızı çekti.
<laughs> Şimdi sizden gün özeti.
Bir şey demedim. Ya bir şey demedim, güldük.
Çok özlemişiz.
Kanka niye ağlıyorsun?
<laughs> Bu kadar mıydı?
Ben çok mutlu oldum yani. Gerçekten anlatacağım çok şey vardı. Fotoğraf çekmekten anlatamadım. Biliyorsunuz çenem benim çok düşüktür. Ama yapacak bir şey yok. Artık ses kayıtlarıyla devam edelim.
Ya.
Kimden?
Çok güzel bir gündü. Ayşenur gün değerlendirmesi. <laughs> O
Hadi.
Bugün biraz zorlandım fotoğraf çekerken
otobüs.
Tam bilmiyorum.
ama değdi 5 tane red fotoğraf yaktım.
<laughs>
Yapamadık oğlum hepsini.
Hepsi güzel bir anıydı. Ama bugün harikaydı.
Bak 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 bak. Bu da bineceğiz değil mi?
Evet, o kadar yorgunum ki Hatice otobüsüne yetişsin diye, çünkü Edirne'ye dönecek. O kadar koştuk ki metroda ve bütün gün yürüdük. Aşırı yorgunum. Gider gitmez uyumak istiyorum şu an. Dişçimden çıktım ama şu an konuşamıyorum. Bugün cuma, ben dün de dişçiye geldim. Dün dişlerime temizlik yapıldı ama çekmedim çünkü çekip göstereceğim bir şey yoktu. Bugün plaklarımı almaya geldim. Şu an hem üst dişimde hem alt dişimde plak var ama peltek konuşuyorum ve konuşmam çok zor şu an ama alışacakmışım öyle dedi. Plaklarımı işte nasıl kullanacağımı anlattı. 6 ay boyunca gece gündüz takacağım. 6 aydan sonra sadece geceleri takacağım ve bir sene sonra gelirsen dişin şu içi var ya, oraya ince tel takılıyor. Bir sene sonra da onları takacağım dedi. Nasıl bu şekilde konuşacağım, video çekeceğim falan hiç bilmiyorum. Çok garip hissediyorum şu anda konuşurken. Ama yani alışacağım bence ve beğendi dişlerimi. <laughs> Zaten adam yaptığı işi beğenmeyecek mi de. Güzel olmuş dedi. Plakların da güzel oturmuş dedi. Çünkü benden önce gelen bir hastanın plakları mesela tam olmamış sanırım. Tekrar ölçü falan aldı. En iyilerden biri seninkiydi dedi. Yaşasın. <laughs> Şu an biraz belli oluyorlar ışıklı, yani güzel ışık olunca. Ama alışırız diye düşünüyorum. Bir süre peltek konuşursam kusuruma bakmayın artık. Sesli bir şekilde kitap oku dedim. Bir saat. Üf, okuruz bakalım.
Az önce söylemedim. Yarın sabah dönüyorum. 9.30'da uçağım var. Hafta sonu yani cumartesi gecesi kar yağışının başlaması beklendiği için, aşırı bir fırtına ve bir haftalık kar yağışı beklendiği için riske atmak istemedim. Çünkü pazartesi günü derslerim başlıyor. Yarın sabah da gidiyorum. Böyle kısa bir, çok kısa bir İstanbul <laughs> vlog olacak büyük ihtimalle. Ve ilk defa bir İstanbul vlogumda Melis yok. Çünkü o başka bir şehirde şu anda. Ve ben yarın dönüyorum. Görüşmemiz imkansız. Üzücü ama yine de diğer kızları gördüm. O yüzden çok mutluyum. Bir sene sonra görüştük tekrar ve konuşamıyorum. Biraz aslında alışmak için şu an boş boş konuşuyorum ama çok üşüdüm. Hava çok soğuk. Ellerim dondu. Kapatıyorum. Havaalanına geldim. Saçlarım ıslak uyuduğum için aslan yelesi gibi olmuş. Bazı şikayetlerim var. Havaalanına geldiğimde o güvenlikten geçerken her seferinde montumu çıkarmaktan ve bilgisayarımı çıkarmaktan o kadar çok yoruldum ki. Ne gerek var buna diyorum. Ve havaalanı çok boş. Yani gerçekten bayağı boş.